Bu tarz sorularda önce a değerini bulmamız lazım. Eğer biz sol tarafı 0'a eşitlersek a değerini rahatlıkla buluruz. Sol tarafın 0 olabilmesi için x yerine 3 yazarız. 3 eksi 3 0. Haliyle burası da 0 olacak. 3 yazacağız x gördüğümüz yere. 3'ün küpü 27 artı a çarpı 3'ün karesi 9. 9a eksi 9 eşittir 0 diyeceğiz. 9a artı 18 0. Düzenlersek 9a eksi 18 a eksi 2 gelir. Şimdi a gördüğümüz yere eksi 2 yazacakmışız. Şurası eksi 2x kare oldu. Bize px'in x artı 2 ile bölümünden kalan soruluyor. 0'a eşitlersek x artı 2 eşittir 0. X eşittir eksi 2 yazacağız. Nerede? Burada. Bize p eksi 2 değeri soruluyor arkadaşlar. İçerinin eksi 2 olabilmesi için x yerine eksi 4 yazarız. Eksi 4 eksi 3 eksi 7 çarpı p eksi 2 eşittir. Eksi 4'ün küpü eksi 64. Eksi 4'ün karesi artı 16. 16 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 32 yapacak. Eksi 9. Eksi 7 çarpı p eksi 2 eşittir. Eksi 96 eksi 9 daha eksi 105 yapacak. Her tarafı eksi 7'ye bölersek 15 yapacak arkadaşlar.